Merhaba arkadaşlar, Teknoloji Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Logitech'in C505 HD webcam'ini inceleyeceğiz. Kamera arkadaşlar 720p HD 30 fps çözünürlükte bize görüntüyü sunuyor. Kamera en büyük özelliği tabii ki de arkadaşlar mikrofonu. Mikrofonu bu kadar iyi olmasaydı gerçekten de bu fiyatlara satılmazdı. Mikrofonu arkadaşlar 5 metreden bile duyuluyor. İyi yakalıyor sesi. Şöyle 3 metre olarak demiş de mikrofonu gerçekten de 5 metre uzaklıktan bile sesi iyi yakalıyor. Şöyle size netleyeyim kendinize, ama İngilizce tabi. İngilizceniz varsa okuyabilirsiniz durdurup. Kablo uzunluğu 2 metre. Gerisinde arkadaşlar kutuyu açarak size gösterelim. Şöyle kutuyu açalım. Kutuyu açtığınızda sizi böyle sunuyor. Ve kartonla beraber içinde böyle oluyor. Önünde 720p yazıyor. Kamerası küçük bir kamera tabi. Ve yanında küçük bir logosu var. Güzel olmuş aslında ön tarafı. Şu mikrofon çok iyi gerçekten de. Küçücük olduğuna bakmayın. Çok büyük bir işlevi var. Görüntü olarak gerçekten de 30 FPS hızında olması çok iyi. Şöyle açalım kutunun içine. Şöyle arkasında kullanma kılavuzu ve belli bilgiler var. Güvenlik bilgileri. Şöyle çıkaralım kutudan. Önden çeksek daha kolay çıkacak gibi. Aynen. Kablo diğer tarafta kaldı. Kutuyu güzel yapmış aslında. Şöyle kameramızda korunaklı bir şekilde içine koymuşlar. Kameramız arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi. Şurada klipsi var. Monitöre sabitlemek için. Şöyle size gösterebildiğim kadar göstermeye çalışayım. Oynar başlık bu kısmı. Mesela monitöre sabitlediğinizde burayı da döndürebiliyorsunuz. İstediğiniz açıya ayarlayabiliyorsunuz. 60 derecelik bir açı galiba, öyle bir şey. Klipsi olmasa zaten pek bir işe yarayacağını sanmıyordum kolay kolay. Çünkü sıkıntı yaratırdı çoğu kişiye. Şöyle kablo uzunluğu 2 metre. Şuradan sökebilmek için de 2 tane vida koymuşlar niyeyse. Şurası kaymasın diye Kaymayan bir malzeme var. Kamerayı açtığınızda arkadaşlar şu ışık yanıyor. Bu ışık yanması gerçekten de iyi. Çünkü kameranın çalışıp çalışmadığını bilebiliyoruz. Mesela bilgisayara virüs bulaştı. Birisi sizin bilgisayarınıza giriyor ve görüntü olarak sizi görüp videonuzu kaydedebilir. Bu ışık yanıyorsa kamera çalışıyor demek. Işık yanmıyorsa kamera çalışmıyor demek. Kamera için başka anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Kamera kameradır zaten. Her kamera fiyatına göre çözünürlüğü ve mikrofon kalitesi değişebiliyor. Ve zaten bunun plastik zaten ama kaliteli bir malzeme gerçekten de. Malzemeden esirgememişler. Tabii ki de fiyat olarak da tuzlu biraz. 720p olması gerçekten de çok iyi. Bazen internette 1080 piksellik kameralarda satıyorlar ama mikrofon çok kötü oluyor. O 1080 piksellik kameralarda büyük zaten 250-300 civarı oluyor. Ben bunu 400 liraya almıştım. Çok güzel bir kamera. Şuraya kutuyu toplayalım arkadaşlar. Siz de bu arada bir like atıp kanala abone olup ne bildirimlerin zilini açarsanız beni çok sevindirirsiniz. Zaten şu kartonu bunun içine koyarak işlem bitiyor. Yanlış mı koyduk? Yok, doğru koyduk galiba. Aynen doğru koyduk. Bu arada yanlış koymuşuz ama neyse, zaten kamera içine koymayacağız. Gerek yok. Faturaları da arkasına sıkıştıracağım. Kutuyu da sonra kapatırım ben. Siz de bir like atın, kanala abone olun, bir de bildirim zilini açın. Sonraki videolara haberdar olun. Kendinize iyi bakın.